Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. Uzaktan eğitimle ilgili arka arkaya gelen açıklamalar, okulların kapanması ve sınav dönemleri tabii ki merak ediliyor ve sıkı bir takipteyim arkadaşlar. Son gelişmeleri sizinle paylaşacağım. Şimdi öncelikle Bilim Kurulu üyelerinin yaptığı açıklamalara bir bakalım. Bilim Kurulu üyesi Tevfik Özlü, Omikron'la daha yüksek sayıda hasta olacağını belirtti. Yeni bir dalga yaşandığını belirtti ve Türkiye'de vaka sayıları katlanarak artıyor açıklamasını resmi olarak yaptı. Ve önemli bir başka nokta, bir başka bilim kurulu üyesi tam kapanmayla ilgili bir açıklama yaptı. Alper Şener. Biliyorsunuz daha önceki açıklamalarında Ekim ayında demişti ki bizlere vaka sayıları altmış yetmiş binler olduğunda tam kapanma olur demişti. Oysa bugünlerde yaptığı açıklamada, yani vakaların bu sayıya çıktığı anda da tam ters bir açıklama yaptı ve dedi ki daha önce deneyimleyip istenilen düzeyde sonuç alamadığımız kapanmayı gündemde tutmanın faydası yok şeklinde konuştu. Ve Milli Eğitim Bakanlığı da Türkiye genelinde sekiz yüz elli bin sınıfımız var ve bugün itibarıyla üç bin dört yüz elli bir sınıfımızda Covid on dokuz veya yakın temas nedeniyle yüz yüze eğitime ara verildi ve belli bir eşiğe gelirse önlemlerimizi tekrar gözden geçiririz açıklamasında bulundu. Sağlık Bakanlığı da okulların kapanmasına şu an için sıcak bakmıyor. Ancak Sağlık Bakanlığı Fahrettin Koca'nın kurucusu olduğu Medipol Üniversitesi güz döneminde sınavlarının online yapılacağını duyurdu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir kafa karışıklığı var. Her an yeni bir karar alınabilir. Yeni gelişmeleri sizler adına takip ediyorum. Paylaşmaya devam edeceğim. Şimdilik hoşça kalın.